Merhaba arkadaşlar, KlipTürk kanalına hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza destek için abone olmanızı rica ediyorum. Teşekkürler. Emanet'in Yaman'ı Halil İbrahim Ceyhan'ın sırrı çözüldü. Emanet'in Yaman'ı Halil İbrahim Ceyhan, meslektaşı Saruhan Hünel ile ünlülerin kuaförü Adem Terzi'de görüntülendi. Ceyhan'ın saç bakımına oldukça düşkün olduğu ortaya çıktı. İşte Ceyhan'ın saçına uyguladığı bakım. Etiler'de hizmet veren Adem Terzi, önceki gün ünlü oyuncular Halil İbrahim Ceyhan ve Saruhan Hünel'i dükkanında ağırladı. Türk tıraşı olan ikiliden Halil İbrahim Ceyhan'ın saçına hangi bakımı uyguladığı ortaya çıktı. Gün aşırı ya da iki günde bir saçlarını yıkamaya özen gösteriyor. Kullandığı şampuanda mentol olmasına önem veriyor. Saçları çok sıcak suyla yıkamak saçın üst katmanına zarar verir, saç derisinin mikroflorasını ve yağ dengesini bozarak saçları kurutur. O yüzden saçlarını sıcak suyla yıkamıyor. İzlediğiniz için teşekkürler.